Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran Kusel'le beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın 109. bölümünden hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz diyeceksiniz. Ne Clash of Clans oynuyoruz. Bugün çok şeyler yapacağız. 6 milyon TL'miz paramız var. Çok paramız var yani. Ben iki gündür bir yapmıyorum, bunlarla uğraşıyorum bayağıdır. Şu anda gördüğünüz gibi kral bayağıdır vuruluyor, 26 level. Bugün büyük koruyucuyu vuracağız. Hatta şimdi vurabiliriz ama savaşlardan sonra vuracağız. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Böyle şeyler vuracağız işte. 6 milyon en pahalı şey vurmayı düşünüyorum bugün. En pahalı bak. 6 milyona belediye binası var. Vurmak istemiyorum 12. 12'ye daha çok var. En pahalı şey neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? En pahalı şey Büyücü Kulesi'ymiş. Onu öğrendim. Şu anda en pahalı şey Büyücü Kulesi. Cehennem Kulesi var. Onları basabiliriz. Hava savunması var. 8 level. Onları da basabiliriz. X'yi var. 4 level. Ben X'ini vuracaktım aslında. Bu 5 level değil mi? Evet, 5 level full. Diğeri de 5. Lan bu 1 level. O zaman ben bunu vurayım. Şu X'ini vuralım. 4 milyon TL'miz kaldı. Şurada 10.000 TL'lik bir kara vardı. Bunu alalım. Şurada elmaslar var. Onu alalım. Oh mis. Bir de şey vardı arkadaşlar, neydi? Ha, büyük korucu vardı. Onu sonra basalım. Kaba. Hava abi hava. En iyisi hava. Bir de daha ne vurabiliriz? İksir ile alakalı. Okçu kraliçe var, 28 level. Okçu kraliçeyi vurabiliriz. Ama Barbar Kral aynı anda olması lazım. Ben öyle istiyorum. Aynı anda güçleri olsun. Kara sondası. Top var. Topu vurabiliriz. Evet, topu vuralım. Bunu topu vuralım. Ve şimdi saldırabileceğiz. Şimdi şöyle diğer hesaptan da vuracaklarımız şeyler var. Artık elektro ejderhası savaşlarını da geçebileceğiz. Ama belediye 12'de mi geçsek? Neyse, bu orduyu düzenleyeceğim. Bu orduyu bir hemen bitirelim. Hadi elektriğe geçelim. Bu iki saat sonra elektriğe geçelim valla.
Arkadaşlar bu arada büyük koruyucunun ne işe yarıyormuş biliyor musunuz? Hani diyelim istediğiniz karakter olsun, büyük koruyucunun yanına atın o ejderleri, onun canlara yükseltiyor yani. Aynı şifacı gibi yani. Şifacı zaten adı üstünde. Koruyucu yani. İsmi arasında bak şimdi canlar bak görüyor musunuz şu? Ben bunu öğreneyim. Yani kaç yıldır var? 10 yıldır var anısı. Büyük koruyucu. 10 yıl oldu mu bilmiyorum ama var bayağıdır yani. Gerçekten şu an şimdi öğrendim. Bak şimdi eşeklere bak ya. Oğlum oraya gidin ya. Siz niye mallık yapıyorsunuz? Güzel. Nice bro. Nice. Diğer hesaptan bu arada arkadaşlar bu arada ya 3 tane istemez şunu ya. Ay şu ya. Tamam hesap boktan. Ya, elektrik çıkmaz ya. Şu an bizim yenilmemizin sebebi şu eşek gibi. Abi oynamayı unutmuşuz ya. Ne ya?
Bu ne ya? Bu ne biçim saldırı? Rezillik ya. Ne boktan bir şey anasını satayım. Ne güzel ganimet vardı anasını satayım ya. Ya vallahi oynamayı unutmuşuz amına koyayım ya. Şu ganimetler burada kalsın. Biz büyük koruyucuya basalım. 10. sefer olsun. Sanki bu burada fulleniyor artık büyük koruyucu, bilmiyorum. Barbar Kral da vuruluyor, güzel. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.